Aslan avını Ha evet. <laughs> Bir gün arkadaşlarla ormana gittik. Cipten indik. Etrafa dağıldık. Elimde tüfek, ağır ağır ilerliyorum. Derken... Eee? Birden onu gördüm. Ne? Aslanı! Aslan. Birkaç metre ötemdeydi. <laughs> Böyle şey olamaz. <laughs> Allah Allah! Boyu on metre! Aslanın boyu on metre mi? Ziya! <laughs> 10 metre değilse de 5 metre var. <laughs> Ziya! Yani aslan kadar aslan. <laughs> Hemen doğrulttum tüfeği. Tık! Tüfekte kurşun yok. Eyvah sonra? Allah'tan üstümde çakı var. Hemen çektim çakıyı. Açtım. Sonra amca? Atladım aslanın üstüne. <laughs> Karnına tak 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 tak, tak. Kıyla aslan mı öldürdün? Öldürdüm, öldürdüm abi ya. Bacaklarını ayırdım aslanın. Sus, sus, lan! Şimdi ben seni öldüreceğim ha. Palavralarınla çocukların aklını karıştırma sana.